Hayırlı günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karanfil anahtarlık yapımını göstereceğim. Ben birçok renkte çalıştım. Şöyle kırmızı renginde sarıyı tek renk ördüm. Mor tonlarında, mavi tonlarında ve pembe tonlarında hazırladım. Sizler de istediğiniz her renkte örebilirsiniz. Bunun için bize anahtarlık aparatı lazım ve lif ipi lazım. Oldukça kolay, dikimi yok. Hemen videomuza geçelim. Kanalıma abone olabilirsiniz, ücretsiz destek olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdi lif ipini alalım. Yeşil rengimi alıyorum önce. Bismillahirrahmanirrahim. Lif ipi normalde çift katlı, iki katlı. Bunu 4 kata çıkaracağız. Ortalama 2 metre kadar ayarlıyorum ben. Şöyle ve 4 kat yapıyorum. Şimdi hemen yeşil yapraklı kısımlarını örmeye başlayalım. Yavaş bir şekilde ilk başlangıcı kapatalım burayı. Bir zincir, iki zincir. Toplamda 18 tane zincir yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Çift katlı olduğu için örmesi biraz daha zor olacak. Şimdi tığımızı hiç dolamadan bir aşağıya şöyle ilmeğimizi alıp kapatıyorum. İlmek doladım. Bir aşağıya sık iğne, ilmeğimi doladım. Bir aşağıya sık iğne, tekrar bir aşağıya sık iğne, bir aşağıya tekrar sık iğne, 3, 5 baştakiyle 6 oldu. 7, Ve sonuncuyu dolamadan boş batıyorum. Şöyle alt kısımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tane kaldı. Tekrar 8 zincir. 3, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8. Çevirdim. Bir alta batıyorum. Dolamadan ilmek alıp kapattım. Tığımı doladım. Bir alta batıp ikili şöyle kapatıyorum. İlmeği doladım. Bir aşağıya. İlmeği doladım. Tekrar bütün zincirleri aynı işlemi yapıyoruz. Bu şekilde. Sonuncuyu şöyle aradan dolamadan alt kısımdan batıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya da toplamda 8 tane zincir yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yaprak kısmı hazır. Şöyle. Şimdi ipimizi tek kata düşürelim. Burada artık tek kat öreceğiz. 1, 2, 3 zincir ilmeği doladım. Sonuncu da bıraktığımız zincirin arasına ikili trabzan. İlmek doladım. Tekrar ikili trabzan.
İlmek doluyorum. İkili trabzan, tekrar ikili trabzan. Zincirle beraber baştaki zinciri de sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 7'ye tamamlayacağız. 6 ve 7. Bakın baştaki zincirle beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ikili trabzanı yaptık. İlk baştaki buradaki zincirin tepesinden batıyorum. Buradaki ilmeğimi de şöyle kapatıyorum. Karanfilin tomurcuk kısmı olacak burası. Şöyle iki zincir, zincirimizi sıkılayalım. Burada ipimi keseceğim. Şimdi ipimizi keselim. Şu ipimizi de keselim. İplerimizi daha sonra arkadan hepsini gizleyeceğim. Şöyle tomurcuğunu düzenleyelim. Açık rengimi alıyorum. Pembemi. Tığıma ipimi doladım. Herhangi bir aradan şöyle batıyorum. Tığımızı da kapatalım. Diğer araya hiç dolamadan her trabzan tepesine bakın bu şekilde batıyorum. Sık iğne şeklinde yapıyoruz. Şöyle bu birleştirdiğimiz ara kısma da batacağız. Ve ilk başladığım yere tekrar battım. Şöyle aradan tekrar battım. Kapattım. Şimdi 3 zincir ilmeğimi doladım. Bakın. Bu 3 zincir çekmiş olduğum yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzan, tekrar ikili trabzan. Zincirle beraber 4 tane trabzanımız oldu. İlmek doladım. Diğer araya 4 tane.
Her araya 4 tane ikili trabzan yapacağız. 3 4 ilmeği doladım. Diğer araya 1 2 3 4. Bakın her araya bu şekilde örmeye devam edelim. Sıramın sonuna geldim. İlk başladığım zincirin tepesine şöyle ilmek kaydırarak batıyorum. Tekrar 1 2 3 zincir ilmeği doladım. Aynı batmış olduğum yere tekrar ikili trabzan, tekrar ikili trabzan, ikili trabzan. 4 defa batıyorum yine. Alttaki işlemin aynısını bu sırada yapacağız. İlmek doladım. Trabzanın tepesine 4 tane ikili trabzan. İlmek doladım. Diğer trabzan tepesine bir ikili trabzan, 2 3 4. Hep aynı ilerleyecek. Tepeye 4 tane ikili trabzan. Her tepeye 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. Her tepeye bu şekilde 4 tane ikili trabzanlarımızı batarak karanfilimizi örmeye devam edelim. Bakın şöyle sıramın sonuna kadar örmeye devam ettim. Burada ilk başladığım yere sabitliyorum. İlmeğimi kaydırdım. 2 zincir ipimi keseceğim. Bunu şöyle aradan saklayalım.
Şimdi diğer rengimi alıyorum. Fuşya renginde pembemiz. Kesmiş olduğum yerden değil de biraz geriden başlıyorum. Bura arada kalsın diye tepeye ipimi sabitliyorum. 2 zincir araya, 2 zincir, her trabzan tepesine batıyorum. 2 zincir, 2 zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Tekrar 2 zincir, tepeye. Şöyle pıtırcıklar yapıyoruz. 2 zincir, trabzan tepesine, 2 zincir, trabzan tepesine, bu şekilde bakın pıtırcıklı kısmını örelim. 2 zincir çekerek geriye dibine batalım. Bütün etrafını buraları da örüp tamamlayalım. Daha sonra şöyle uç kısmına anahtarlık aparatımızı takalım. Evet, anahtarlık aparatını taktım ve karanfil anahtarlığım hazır. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Benimle birlikte örersiniz. Diğer renklerimi de sizin için sıraladım. Yeni modellerimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.